Allah'a övgüler olsun. Her şeyi bilen, her şeyi işiten, her şeyden haberdar olan O'dur. Kuşkusuz ki üzerimize tanıktır. Ya Rab bizi nimetlerinden, lütuflarından mahrum et. Bize hayırlar lütfeyle. Bize yerden ve gökten iyilikler ha, bahşet. Bizi bırakma olursun. Ee, şimdi gündem oldukça sıcak ve herhalde son e, günlere yaklaşıldı e, malum ülke kendi arasında seçime gidiyor. Şimdi e, bu noktada çok kritik süreçlerin e, başlayacağını da ya da hızlanacağını da düşünmek. Çünkü başlamıştı aslında e, bir süreden beri çok acayip e, zamanlardan geçtiğimiz aşikar. E, bu yüzden de e, yani bu sürecin e, artık ilerleyeceği şekle göre e, herkes e, kendisini e, bir e, kontrol etmesi, duracağı pozisyonu iyi seçmesi gerekir. Çünkü e, insanlar gerçekten çok fazla e, cahilliklere meyilli olduğu için daha beter günlere e, düşmeleri an meselesi. Bugün e, iki tane şey gördüm burada. E, dalgalar kıyıya e, kıyıya vurmuş iki tane kağıt, dilek e, ve dua kağıdı. Bir tanesinde işte böyle resimler vardı, bir az bir e, şey vardı içinde, işte birkaç tane yazı vardı. Kıtlık olmasın, hastalık olmasın, şu olmasın ve araba resmi, bilmem Paris, Maris, yurt dışı, para resmi, böyle tomar tomar böyle e, işte kendince aşk, böyle görseller, çeşitli şeyler çizmiş. Bir tanesi de işte e, yazı yazmış gayet okunaklı bir şekilde E, ve e, Allah'tan istemiş hayır iş, e, işte e, annesi ailesi için, e, e, dünyası ahireti dini için. Şeytana da e, selam kardeşim. Allah bizi bağışlasın. E, Allah merhameti üzerimize olsun. Evet. E, şeytana da e, uymak istemiyorum demiş. Şimdi göklerin ve yerin anahtarı gerçekten Allah'ın elindedir. Yani bütün anahtarlar e, ona aittir. Bu yüzden de şunu asla ve katla unutmamalıyız ki Allah'tan istemeyenin e, bulması mümkün olabilir. Yani bulabilir. Allah e, dileyene e, dilediğimiz kadar veririz diyor. E, yani bu dünyada sadece isteyene dilediğimi, dilediğimiz kadar veririz dilediğimize. Sonra o sadece bu dünyaya dünyaya gözünü dike, e, diken pişmanlık üzere e, yani kendini bulacağı bir e, sonla karşı karşıya kalır. Bu yüzden de e, yani e, şu anda çok acayip, e, çok çok e, acayip e, Bir dönemin e, bir diğer tarafı da şudur. Yani artık ar, haya, iffet, e, yani gençler arasında olsun, büyükler arasında olsun aya- ayak altına alınmış. Bu yüzden de e, bu dünyanın ışıltısına kurban olan olana. Yani bunu iyi bellemek lazım. Bu dünyanın ışıltısına kapılmaktan ziyade göklerin ve yerin hakimini e, iyi a, idrak etmek, onun e, maksadını çözmek, onun e, insan için e, belirlediği e, en güzel olanı anlamak ve o dahilde e, bulmak, e, bulmayı istemek gerekir. E, şimdi e, bu dün bir olay yaşanmış, e, bu e, işte taşlanma maşlanma olayıyla alakalı. Kimileri işte bu bir e, tiyatro, bir oyundan ibaret. Kendi kendine işte mağdur gösterip e, bilmem dikkat çekmek için yaptı diyor. Kimi gerçekten işte bunlar e, böyle yaptı diyor. Birileri de halen işte e, ahlaksızca, e, zalimce direkt konuyu İslam'a, e, cihada bağlamak e, kaydıyla e, böyle tuhaf e, bir şekilde konuyu ele alıyor. E, Yani bu şu anda hali hazırda siz göklerin ve yerin Allah'ın insan için belirlediği en güzel nizamı terk etmişsiniz. Ve şeytanın insana yani insanı insanın aleyhine olan şeytan nizamını seçmişsiniz. O halde e, yani şu anda olanların sorumlusu elbette ki e, yani sizin siz ve işte seçtiğiniz o çürük çarık nizamdır. Bu yüzden de yani Allah'ın şeriatı geçerli değilmiş değilken, zaten Allah'ın şeriat, şeriatı bilinmiyorken adam gibi çok çok az dışında bugün tarikat marikat cemaatler de gerçekten biliyor değiller. Bir taraftan e, hani bir tarafını bilseler dahi büyük bir kısmını bilmiyorlar ve yanlış anlamış vaziyetteler. Tutup ya yanlış anlamalar üzerinden, hatta daha beteri hiç olmayan, yani senin e, bugün kendi işte atanla beraber uydurduğun, şeytanınla beraber uydurduğun çürük e, nizam şu anda geçerli değil mi? O halde bir suç varsa, bir e, güven e, ortamıyla alakalı bir sıkıntı varsa, insanların e, işte bir cehaleti yaygınlaşmışsa, bunu evvel arayacağın e, yer mevcut nizamdır. Dürüst kişinin, akıllı kişinin, erdemli kişinin yapacağı budur. Bu yüzden de e, bu şeytanın elinde oyuncak olan, maşa olan e, cibiliyetsizler böyle yaparlar. Bundan ötesi, ötesini yapamazlar. Çünkü şeytan onları kendine gerçekten bir e, eşek olarak kullanır. Yani üzerlerine binmiş vaziyette onları kullanır. Onlar da bunun farkında dahi dahi değiller.
Bu yüzden de bunu iyi anlayalım ve e, zaten hazırda şeytanın nizamı varken suçu Allah'ın nizamına e, bağlamak şeytanın manipüle e, yoludur, e, adiliğidir. Bunu da altını karalayalım. Bizim Rabbimizin bize bizim için belirlediği gerçekten eşsiz bir düzendir. Şu gökler, şu dağlar, şu yeri nasıl eşsiz bir nizamla e, ayakta tutuyorsa, yaratmış ve çok muhteşem bir denge sağlamışsa, aynı şekilde insanlar arasında da muhteşem dengeyi o belirlemiştir. İnsanlar arasında güvenliğin en iyisini de, ilişkilerin en iyisini de, birbirine haksızlık yapmamanın e, zirvesini de e, gerçekten Allah bilir ve o insana öğretir. Yeter ki insanoğlu ona uysun, ona teslim olsun, dürüst olsun. Bu anlamda da e, bizim Rabbimizin belirlediği nizama inşallah kavuştuğumuzda onun nasıl eşsiz bir güzellik e, ka- olduğunu inşallah göreceğiz. Ama bugün olan e, suçlar e, kesinlikle ve kesinlikle işte bir takım cemaatlere, kişilere bakıp da İslam'a nispet etmek bu manipüle, yani şeytanın doğrudan, bak şeytan adiliği yapıyor, e, kötülüğü yapıyor, şerefsizliği yapıyor. Sonra da tutup e, sonra da tutup bunu e, İslam'a bağlıyor. Yani hali hazırda bir takım bir e, şeylere e, kanıp da. Bu yüzden de e, bizim yolumuz e, öyle değil. Yani e, öyle adilik, kötülük, cehalet e, bizim yolumuzda olmaz. Göklerin ve yerin egemeni Allah nasıl her şeyi muhteşem bir düzenle e, yaratmışsa keza onun yolu e, öyledir. Teknolojiyi iyi ve kötü yanını konuşabilir misin kardeşim? Yani şu anda izleyen az kişi olabilir. Bak, bir sınırlı sayıda, belli sayıda kişiler zaten sonradan da olsa takibini yapıyor. Zaten insanlar cehalet ve gaflet içerisinde olmasa e, şu anda Allah'ın tayin ettiği o son zaman e, gelmez. Elçisini de göndermezdi. Dinini toparlamak, aklı en güzel şekilde keza imanı öğretmek için. E, bize düşen doğru, Rabbimizin bize e, öğrettiği doğruyu e, anladığımız e, kadarıyla e, işte icra etmek ve anlatmaktır. Teknolojiyi ve kötü yanı, yanını konuşabilir misin kardeşim? E, yani tabii ki bunu da kısaca bir değinebiliriz kardeşim. Allah'ın merhameti doğruların üzerine olsun. E, yani iyi yanını e, bilgilenmek için düşündüğümüzde e, büyük, büyük bir nimettir. Yani şu anda herhangi bir şey aklımıza geldiğinde bu konuyla alakalı e, işte birçok seçeneği önümü, e, birçok seçeneği araştırabiliyoruz. Hali hazırdaki işte farklı dillerde olsun, işte e, başka zamanlarda kullanılan anlamları olsun, bir kelimenin ya da cümlenin bir bilgisine anında ulaşabiliyoruz. Birilerine, kitaplara, oralara, buralara e, gitmeden ve muazzam bir şekilde dünyadan fay- e, haberdar ol- olabiliyoruz. Allah'ın yeryüzündeki tecellisini bu şekilde takip ede- edebiliyoruz. E, işte insanların e, kendi aralarında iletişimine muazzam bir e, fayda sağlıyor birbirine e, ulaşması. En önemlisi de e, işte bugün e, birbirinden ayrı dünyadaki insanlar birbirine bilgi aktarımında bulunabiliyor. Yani normal şartlarda birbirine, birbirinin e, dünyasına e, hiç girmeyecek kişiler, hiç birbirine selam dahi vermeyecek ya da aynı yerden geçmeyecek, oturmayacak kişiler birbirinin doğrudan e, ilgi şey alanına, yani çok yakın e, dünyasına girebiliyor. E, işte bir şekilde e, birbiriyle iletişim kurmasına, e, bilgi aktarma e, nimetine sebep olabiliyor. Bu yüzden de zaten en son e, işte e, Risalet artık insanların, e, hiç birbiriyle alakasız insanların dahi işte arka tarafta kolayca inceleyeceği şekilde e, bu, bu e, teknolojinin nimeti aracılığıyla insanlara e, sunuluyor. Yani bu e, Risalet keza Kur'an'da şu şekilde de haber veriliyor. O Tur suresinde e, ince tabaka üzeri e, ince tabaka üzerine yayılı kitaba e, e, deniliyor. Bu e, işte bu o e, ince tabakanın kendisidir. Onun üzerinde yayılı kitap Risaletin kendisidir. Hamd göklerin yerin egemeni, alemlerin Rabbi Allah'dır. Kötü tarafı ise bir anda her şey yani gayet e, normalken e, alemlerin Rabbi Allah'ı görüyorsun, muazzam yaratılışı gerçekten e, yüreği ferahlatıyor. Her her şey normalken, yani normal o bir fitne yokken bir anda fitneye kapılacağın bir durum karşına dikilebiliyor. Bir anda şeytanın çok büyük bir e, fitnesi, bir ahlaksızlık, bir kötülük, bir cehalet e, karşına dikilebiliyor ve bu doğrultuda e, sakınmak gerekiyor, kaçınmak gerekiyor. Kaçınmayan kişi imanını da aklını da bir anda e, bir kaybedebilir. İman zaten gerçekten e, iman dahilinde hayata bakmaktır. Aklını en e, pürüzsüz şekilde olması gereğince kullanmanın yegane yolu odur. E, alemlerin Rabbi Allah'ın verdiği aklı iman dahilinde eşsiz bir şekilde insan kullanabilir. Onun haricinde asla kullanamaz. Ama aklı örten işte fitneler vardır. İşte bugün haram dediğimiz işte doğrudan İşte cinsellik, fuhuş üzerinden şeytan çok büyük bir fitne yayıyor. Bu işte bu teknoloji e, üzerinden ya da e, sapkınlık, e, cehaletten ibaret olan boş ideolojiyi işte sırf taraftar buldu diye, bir takım cahilleri topladı diye onu doğruymuş gibi lanse edebiliyor. Ya da bir takım oyunlara insanlar gark edip orada saatlerini, günlerini alıp zihinlerini, bütün e, akıllarını esir alabiliyor. İşte bu hayatın her tarafında insanları e, esir almak e, isteyen e, işte tuzaklar var. Her tarafında bu e, büyüler mevcut. Yani bu e, kapılan içi bir e, e, büyü olmuş oluyor. Büyüye kapılmış, kapılmak e, demek oluyor. E, bunlardan korunmanın yegane yolu gerçekten Allah'ın belirlediği o vakitleri, işte güneşi, yıldızları, yeri, göğü, her şey bir nizam e, ile, bir ölçüyle nasıl dengelemişse keza belli vakitler koymuş insan için. O saatler işte namaz saatleri sabahtan başla işte kuşluk vakti, işte öğlen, işte ikindi, işte akşam, işte yatsı. Yani insanı hayatını e, bir e, e, dengeyle yaşaması, bunun ötesinde e, herhangi bir fitne e, yanına yaklaşıp da onu böyle tamamen yolundan etmemesi, onu böyle adeta bataklığa saplamaması için Allah keza insana bir e, nizam koymuş. Bu güneşe bir e, nizam koyduğu, bir e, bir e, yörünge tayin ettiği gibi. İnsana da bir yörünge tayin etmiş ki insan işte o e, bataklıklardan ibaret olan fitnelere düşmesin veyahut bir an olsun böyle ayağa kayarsa da derhal bir sonraki işte o çıkış noktasıyla beraber oradan kurtulsun, hemen gitsin, arınsın güzelce e, ve Rabbine e, sığınsın, tövbesini etsin ve yeniden başlayıp e, o akıl üzere tertemiz e, yolu takip edebilsin. E, Rabbimizin bizim için gerçekten belirlediği gerçekten en iyisidir. Yani bundan zerre ama zerre ihtimal e, yani kuşku yok yani. Hiçbir kuşku yok ki Allah en güzel e, yolu bilir, en güzel yolu insana öğretir ve e, o e, onun dahilinde insanlar e, artık onu e, onun belirlediğini takip edenler kendilerine yaptığı, yaptığı iyiliği iyiliği kendileri görürler. Yani hayatların hayatlarında bunun dönüşüne tanıklık ederler doğrudan. Yani önceden işte bir oyuna, bir bataklığa, bir sapkınlığa gark olmanın nasıl insanı kahır ettiğini, nasıl insanı düşürdüğünü, nasıl insanı böyle e, aklını kullanamaz vaziyette, hayattan böyle zevk alamaz, böyle hayat kendisini nasıl sıktığını bilir. Yani yeryüzü o kadar geniş olduğu halde e, insana dar gelir. Yani bir yerden gidip de bir şekilde az bir neşelense bile tekrar sıkılması an meselesidir. Yani hayattan gerçek anlamda zevk alamaz ve bir takım dünyalık işte mal, mülk ya da bir takım eee, başka şeylerden, eşyalardan ibaret eee, bir eee, eee, hali vardır. Yani mutluluğu onlarda arar. Eşyalarda, eee, gezmelerde, tozmalarda. Elbette ki her şey Allah'ın koyduğu eee, bir eee, değer, eee, eee, yani Allah'ın verdiği, ona verdiği kadar bir değeri vardır her şeyin. Ama onu iman ile tutmak, işte o zaman ona o gerçekten o eee, ondaki o değerler hepsi insana eee, gelir, hepsi insanda eee, toplanır. Eee, yani insan kendisi bunu eee, görebilir. Eee, keza kardeşim de eee, bununla geçen gün bunu konuştuk. İnsan gerçekten eee, o eee, Rabbinin koyduğu nizam bir an unuttuğu zaman hayat bir anda adeta üzerine eee, çökercesine eee, bir karanlık durum eee, eee, başlıyor. Ama Rabbine sığınıp tövbe edip arınıp Rabbi tekrardan başladığında o aydınlık, o huşu, o huzur, o tat yeniden eee, geliyor. Hayatın tadı eee, sapkınlık, aşırılık, eee, işte bu kuru eee, ideolojiler, oyunlar, eee, işte eee, bir takım şehvetlerin esiri eee, olmak değildir. Hayatın bu hayatı ıskalamaktır. Bu her şeyin helalini Rabbin belirlediği o temiz eee, temizinden almak ve bununla eee, mutlu olup şükrünü bilmek, işte eee, bütün hayatın zevki de tadı da eee, coşkusu da bunun içindedir. Öbür türlü zaten aşırıya giden kişi eee, hiç doymaz. İster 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 eee, buldukça artık böyle eee, tat dahi alamaz. Eee, bir, bir durum oluşur zaten nihayet intihar, işte kahrolma, içki, uyuşturucu, bir, bir takım saçma sapan arkadaşlıklarla kendini mahvetme, işte insan kendi kendini çürütmesidir. Allah gerçekten vardır. Gerçekten tertemiz yolu vardır. Eee, insana en güzel anlayışı Allah öğretir. Şu yeri göğü her şeyi nasıl bir e, dengeyle o e, kurmuşsa, e, o ayakta tutuyorsa insanı da ayakta, psikolojik anlamda da doğrudan fiziksel anlamda da ayakta tutan en e, tutan odur zaten, nihayet odur ama insanın kendini mahvetmemesi için en güzel yöntemi de o verir. Bugün kitap ve dergi gazeteler gelmektedir. Okumak için kardeşim her insan günde aynı kitap, dergi, gazete bir günde de bir defa yüzü okumaktadır kardeşim. Tabii ki yani burada birçok bilgi e, bu, bu vesileyle Allah bize ulaştırıyor. Önemli olan Allah'ın Allah'tan geleni tanımaktır. Allah her kula hidayetini e, yeter ki samimi olsun, ihlaslı olsun, kitabını okusun, ona duasını etsin ve ona güvensin. Onun yani anladığı doğruyu icra et, icra etsin. Allah'ın tayin ettiği belli saatleri takip etsin. O e, namazını, secdesini yapsın. O zaman e, gerçekten Rabbi ona e, yardımını e, Açtıkça açar, e, onun e, emin kılar, ayaklarını sabitler, e, onu e, onun için en doğru olan yola onu e, rahmetiyle ulaştırır. Tabii ki Allah'tan hep hayırlı yerden, kolay yerden rahmetiyle bizi başarılara çıkarmasını isteyelim. Gökleri yeri hakimi, alemlerin Rabbi Allah'a övgüler olsun. Bilmediğimizi öğreten, üzerimize tanık olan O'dur. Ya Rabbi bize rahmet et, bize merhamet et, bize mağfiret et. Ben bana inanan, inanmak isteyen, kendisi hayır gördüğü ne kadar kulun varsa Ya Rabbi bizi rahmetinle kurtuluşlara çıkar. Her şeyi bilen, her şeyi işleyen, her şeyi hükmeden sensin. Alemlerin Rabbi Allah'a övgüler olsun. Selam doğrulara, övgü Allah'a. Evet öyle kardeşim. Milyonlarca insan bir günde aynı kitap yapıyor, belki mutludur. Hamdolsun bütün güzelliklerin sahibi Allah'a. On, bu güzelliklerden faydalanmanın yolu Allah ile yaşamayı bilmektir kardeşim. Yoksa bu takım, bu bir sürü işte nimetlerin içerisindeki imtihanlar insanları zaten mahvediyor. Allah bizi o duruma düşmekten korusun. Övgü Allah'a, selam doğrulara. Elhamdülillah Rabbil Alemin.